Yeni pazarın tatlı maya ekmeği deriz bunu. Nohuttan yapılır. Kavanoz koyduktan sonra parmağı yakmayacak şekilde sıcak su koyarız üstüne. Ondan sonra inci köpük olur o. İnci köpüğü unla karıştırırız. Nohut kabarıyor, köpürüyor. Ondan hamur oluyor. Allah'ın işi bu. Fırınlar yakarız. İlla güzel yakılacak bu fırın. İlk fırın hele odun bile atılı. Odun atarsın, karıştır karıştır yakarsın, süpürsün. Yumurtalarız üstüne, yardımcı olur yanımızda. Yumurtaladıktan sonra fırını koyarız. Kızarır, pişiririz, çıkarız işte. O tatlı maya ekmeği budur oğlum. Yeni pazarımızın ekmeği bu işte. Tatlı maya, çörek ekmeği deriz biz buna. 150-200 senelik vardı. Çok eskilerden bu geleneklerimiz bizim çoktan. Sıcakken peynirler çok güzel olur, tereyağından. Yeni pazarımın her şeyimiz var çok şükür. Bunu nenelerimizden geliyor bu bizim. Nenelerimizden, annelerimizden hep yaptık bunları.